Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Dersler hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün sizlere eis yayınlarının geometri fasikülünden çok güzel bir kare sorusu çözeceğim. Farklı bir bakış açısı yaratacağını umduğum bir soru. Biraz gıcık bir soru arkadaşlar. Sizlerden ricam öncelikle videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Çözebilenler yorumlarda belirtirse çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden bu güzel sorunun çözümünü yapmaya başlayalım. A B C D ve K E F G kare demiş. B N E açısı on beş. Alan A B C D elli santimetre kare. Yukarıdaki verilenlere göre alan K E F G kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım. Önce bir kalemimin bir ayarını yapayım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Burası on beş ise bu adam kare ise burası da doksandır değil mi? Burası doksan. Dolayısıyla burası da on beş. Burada doksan. Şurası nedir? yetmiş beştir. Bura doksan kare olduğu için burası da on beş. Burada doksan. Burası da yetmiş beştir. Bunları yazmam yeterli. Zaten şuradaki üçgenlerin hepsi doksan, on beş, yetmiş beş üçgeni diye geliyor. Tamam mı? Bu şekilde silsileyi devam ettirirseniz. Şimdi arkadaşlar, hani karenin alanını nasıl buluyordum? İki tane bilmem gereken formül var. Birincisi, iki tane kenara verildiyse A'ya A ise direkt A kare dersiniz. İkincisi, şu şekilde köşegen verildiyse köşegene de E dersem köşegenin karesinin yarısı neyi verir bana? Alanı verir. Tamam, alan aynı zamanda A kare. Aynı zamanda E kare bölü iki diye bulurum. Şimdi bakın bu E kare bölü iki var ya, işte şunu kullanmak istiyorum. Köşegenin karesinin yarısı alanı verir. Alan A B C'de verilmiş. Ben şurayı uzatırsam şu şekilde D noktasını alıp B noktası ile birleştirirsem arkadaşlar, tamam. D noktası birleştirirsem köşegeni çizmiş olurum. Bu köşegenin karesinin yarısı. Köşegene ben yine E uzunluğu dersem arkadaşlar, E kare bölü iki eşittir elliymiş. elli santimetre kare. Tamam mı? Buradan E kare eşittir yüzden E eşittir on gelir. Bak burayı buldum. Şurası on birim. Tamam. Hatta şöyle sileyim. Burayı ben ne buldum? on buldum. D B uzunluğunu on buldum. Şimdi bana ne lazım? Şöyle yaparsam arkadaşlar bak şurası doksan derece. Buraya paralel olacak şekilde D noktasından bak D noktasından şuraya herhangi bir şuradaki bir noktaya, yani G F'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizsem. Neden böyle bir şey yaptım? Bak burası doksandır paralel olduğu için. Dolayısıyla burada doksan, burada doksan. Yani şurası da doksan gelir değil mi? Hani burası doksan, on beş, yetmiş beş üçgeni değil mi? Bu D K G üçgeni doksan, on beş, yetmiş beş üçgeni. Değil mi?
Burada şöyle yapsam arkadaşlar. Hani doksan, on beş, yetmiş beş üçgeni sevmediğim bir üçgen ama ben bu üçgeni oluşturursam bilmem gereken bir tane formülüm var. Aslında formülü var birkaç tane de. Onlar bilmeye gerek yok. doksan, on beş, yetmiş beş. Eğer bu üçgen karşıma çıkarsa şunu bilmem yeterli. Ben doksanı indirdiğim dik H ise taban nedir arkadaşlar? dört H'tır. H'e dört H. Şimdi D şuraya ben ne diyeyim? Atıyorum T noktası diyeyim şuraya. Şuraya da e, Z noktası diyeyim. Bak D T uzunluğuna ben H dersem T Z uzunluğu ne gelir? dört H. Yani D Z uzunluğu, D'den Z'ye kadar olan bu uzunluk kaç H gelir arkadaşlar? Üzerinden bir göstereyim. D'den Z'ye kadar olan bu uzunluk toplam beş H gelir değil mi? Burası toplam beş H gelir. Şimdi bakın. <clears throat> Burası beş H. Güzel. Şimdi bak bir şey yapacağım. doksan, on beş, burası yetmiş beş. Bu karenin köşegeni kırk beşe kırk beş diye ayrılır. Burası kırk beş. Tamam mı? Burası da kırk beş. Aha burası da on beş. Değil mi? Top, toplam yüz seksen ya burası. Şurası ne geldi arkadaşlar? Şurası altmış derece geldi. Bak doksan. Burası doksan. Bura altmış ise burası otuzdur. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beştir. altmışın karşısı tamamen beş H. Nedir arkadaşlar? beş kök üçtür. Bakın. beş H'ı ben ne buldum? beş kök üç buldum. E beşler gider. Değil mi? Şurası kök üç. beşler gider. H dediğim değer kök üç gelir. Şimdi bakın burası dört H ise paralellikten dolayı burada bir dikdörtgen oluştu. Gelibolu, Trabzon, Zonguldak, Fatsa dikdörtgenine bakın arkadaşlar. Burada dört H ise burası dört H. E bu karenin bir alanı değil midir? İstediği K E F G karesinin bir kenarı değil midir dört H? E H'ı buldum kök üç. Dolayısıyla burası ne gelir? dört kök üç. E dört kök üçün karesi de alanı verir bana. dört kök üçün karesi. Ne geldi buradan arkadaşlar? kırk sekiz santimetre kare geldi. Cevabımız Bursa. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.